Ürünümüze geçelim. Sus. Amına kodum. Yeter gali yeter. Oğlum bir zaman sonra adamın kafasını ağrıtır lan bu. Lan sus sus. Sus. Kirbasız. Ben bunu başka odaya götürmem lazım. Bunun sesini de kısamıyoruz ki anasını avradı. Sen nasıl bir şeysin lan? Nasıl bir şeysin? Değişik. Yeni bir teknoloji gününden merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum ilk başta. Bugün yeni bir ürünle tekrardan karşınızdayız. Hatta yeni ürünlerle tekrardan karşınızdayız. Şu anda ürün ötüyor zaten. Biri ötmeye başladı. Sesi geliyorsa eğer ki. Bugün hayatınızı kolaylaştıracak ya da hayatınızda işe yarayacak böyle nasıl diyeyim, anlık böyle bir şeye çok ihtiyacınız vardı ve onu kaybetmişsinizdir. Mesela anahtar, arabanın anahtarı vesaire başka bir şey. Bunları bulmak için kolay iki tane ya da yararlı hayatımızı kurtaracak iki tane ürünü inceleyeceğiz. Şimdi yavaştan başlayalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın aşağıdan. Beğen butonuna basarak ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Videoya geçiyoruz. Ürün hızlı geldi. PTT bu ara şu ürün açma olayları var ya. Oo. Bunun içinde bir şey yok abi. Bu boş. Hediye paketi yapıp yollamışlar. Ben sevgilim hediye mi yapıyorum? Ne yapacağım? İki tane ürün var. Gördüğünüz üzere. Şunlardan bir kurtulalım. İki tane ürün var. İlk baş bundan başlamak istiyorum ben. Bu ürün diyelim ki anahtarınızı kaybettiniz. O ortamdasınız ve anahtarınıza bağlı bir anahtarlık bu. Bu anahtarlığınıza bağladığınız zaman düşürdüğünüz yerde ise, o odanın içinde ise, mesela şu an yüksek sesle konuştuğum için anahtar algılıyor bunu. Islığı da bu şekilde algılıyor. Yani bir odanın içinde çok rahat bir şekilde bunu algılıyor ve ötmeye başlıyor. Mesela şu şekilde. Böyle bir sesle geliyor. Duyduğunuz üzere. Islık olabilir, bu sesle bağırma olabilir. Böyle de ışıklı da bir şey var. Işıklı bir şey geliyor. Şimdi ürünü bir açalım. Bir bakalım. Şöyle basitçe açıldı. Şöyle çıktı. Araba gibi bir şey yapmışlar. Şuradan sesi geliyor büyük ihtimalle. Bir kenara alalım. Şu şekilde ürün.
Şöyle ışığı da var kullanabileceğiniz. Kapının girişinde eğer kullanırsanız hemen bu şekilde basıp da anahtarınızı sokabilirsiniz. Kapının deliğini bulmak için de bu şekilde ötüyor. Bilmiyorum bu ayarlanıyor mu falan içinden de bu şekilde ürün. Bence işe yarayacağını düşünüyorum. Bunun da bir göstermesini yapacağız videoda. Göstereceğiz bunun da nasıl olduğunu. Bence güzel, şık bir ürün. Bu kaç paraydı tam hatırlamıyorum ama bunu yazacağım videoya ne kadar olduğunu. Hatırlamıyorum şu an ne kadar olduğunu bunun. Öbürünün 35 liraydı da bu ne kadardı hatırlamıyorum. 10 lira mıydı, 20 lira mıydı, ne kadardı bilmiyorum. Ama güzel bir ürün. Ben çünkü anahtarımı çok kaybeden bir insanım. Anahtarımı da yeni kaybettim. Hala bulamadım. Nerede bilmiyorum. Bayağı bütün her şeyin anahtarı onun içindeydi. O kadar özenmiştim. Bir sürü renkli şeyler falan almıştım. Kaybetmiştim. Artık bunu kullanabilirim. Yeni anahtarlık olarak. En azından kaybettiğim zaman bulma şansım var. Ötme şeyinden. Hani bu tarzda anahtarını kaybeden, arabanın anahtarını vesaire bir şeyini kaybedenler için güzel bir ürün. Tavsiye ediyorum. Mesela şu anda da yine ötüyoruz. Yüksek sesten ötürü ve ışığı olması da gece rahat bir şekilde bulabilmesiniz. Bence çok avantajlı. Ben ışığına dikkat etmemiştim bunun ama sesi sadece vardı. Bence güzel bir ürün. Hani alınabilir ürünler arasında. Hayat kurtarıcı, cidden hayat kurtarıcı bir ürün. Çünkü anahtarları çok fazla kaybediyoruz. O yüzden bence çok fazla. Yani çantanızın içine koyabilirsiniz vesaire, başka bir şeye takabilirsiniz ve çok çok işinize yarayacak bir ürün. Şu şekilde göstereyim. Bence ürün çok da şık bir ürün. Güzel yapmışlar. Daha farklı çeşitleri var ama yani daha elle tutulur ve küçük olanlar, hafif olanlar bunlar. Daha büyükleri de var şöyle falan ama bu daha nazik ve hoş duruyor bence ışıklarıyla vesaire. İlk ürünümüz böyleydi. Neyse benim işim var ya. Anahtarımı düşürmüşüm abi. Evet, gördün mü anahtarımı?
Gördüm. En son cebimde mi?
Doğru lan, benim anahtarın özelliği vardı ha. Ama buraya düşürmüşüm. İşte anahtarın özelliğinin anlasın güzel yanlar. İkinci ürünümüz ise çok muhteşem bir ürün. Cidden değişik bir şey, böyle multi funti bir şeyler yazıyor. Sida'nın bir ürünü. Bu 35 liralık bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunun içinde işte emniyet kemeri kesicisi, sonra magnetik, sonra deklanşör gibi bir şey var. Sonra el feneri var.
Şöyle cam kırma şeyi var. Yani arabanızın içinde olduğunuz zaman hani çoğu şeyi yapabilirsiniz. Diyelim ki yolda kaza yaptınız ve hani nasıl diyeyim, o arabanın arkasında üçgen şeylerden var. Onlardan koyamıyorsunuz. Bunu arabaya yapıştırabilirsiniz magnetten ve insanların sizi görmesini sağlayabilirsiniz. Birincisi bu. Artan el feneri olarak kullanabilirsiniz. Lazım olduğu zaman çıkarabilirsiniz. Bu şekilde. Artı dediğim işte o el fenerini arabaya yapıştır, metale yapışıyor bu. Herhangi bir yerde kullanabilirsiniz bu rahatlıkla. İşte diyelim ki arabanın içine sıkıştınız. Allah korusun bir kaza mesela bir şey oldu. Bu ürünün şurada bir şeyi var. Bunu çıkaracağım zaten. Onu kesiciyi kullanarak emniyet kemerini kesebilirsiniz. Ya da işte camı kırabilirsiniz vesaire. Ya da evde de bu kullanılabilir. Şöyle ürünü bir açalım baba. Şöyle ürün. Bayağı büyük bir şey şöyle. Şöyle kenara alalım. Bunu açma kapama düğmesi falan var mı? Büyük ihtimalle. Yok, burada değil. Şu aşağıdan mı açacağız ki? Şurayı mı açacağız? Evet. İki tane. Şöyle mi olacak? Allah. Arkadaşlar, aha çalışıyor lan. Tamam, şimdi yaptık. Yanlış yapmışız ya. Allah kazındıklandık sandım ya. Dedim boşa mı para verdik? Bu işi yaktığınız zaman arkadaşlar bu yananla arabaya bunu magnetik bir şekilde yapıştırıyorsunuz. Bunu zaten şeyini de koyacağım. Hani böyle küçük çaplı çekilmiş videolarını da koyacağım. Böyle koyduğunuz zaman yapışıp arabanın üstünde duruyor. Yani uzaktan biri gördü mü bu sinyali orada bir kaza olduğunu vesaire şey olduğunu görebilir. Bunu yaktığımız zaman zaten el feneri, normal bildiğimiz el feneri ekranlara geliyordur şu anda zaten. Bildiğiniz el feneri.
İşlevini görüyor. Şurada işte bu dedim şu tuş bunu yakıyor. Bu da el freni yakıyor dedik şöyle. Ne gösterelim. Ondan sonra burada bir kesici aletimiz var. Gördüğünüz üzere bu alet emniyet kemerini kesmek için ya da vesaire başka bir şey olduğu zaman hani size yardımcı küçük bir kesici alet ve korumaları da var yanında. Şurası dolaba yapışan magnetik kısmı yapışıyor direktmen. Buradan da hani İTT'lerde falan illaki görmüşsünüz. Orada bir şöyle şey var, alet var camı kırmak için. Ondan bununla da vurup camı kırabiliyorsunuz. Böyle bir aletin içinde çok fazla faktör olan bir şey. İleride illaki insanın ihtiyacı olduğunu, işte gece lambaya ihtiyaç olduğunu ya da arabada durması gereken ürünlerden bir tanesi diye düşünüyorum ben. Hem kolaylık ve bir ürünün içinde bir sürü şeyin olması çok çok ve iki tane de normal pille çalışıyor büyüklerden. Bence de hani pil olarak da küçük. Başka ürünler de alsanız 4 pil 5 pil koyduğunuz ürünler var. O yüzden bence küçük çaplı ve fiyatına göre 35 lira bir ücreti vardı. 35 liraya göre çok çok iyi bir ürün. Bence yani bu fiyata bu ürün alınır dediğim kaliteli ürünlerden ve elle tutulur bir ürün yani cidden. Güzel bir ürün. Yani para verilir bence. Elle tutulur bir şey sonuç olarak. Şöyle de vurduğun zaman bu nasıl camı kırıyor lan? Benim elimi acıtmıyor. Şurayı merak ediyorum da ne kesebiliriz ki oraya? Kartonunu keselim bakalım. Şey mi? Sivri mi yani? Hani oğlum bu kartonu kesmiyor ki. Şöyle kendi bastırmasıyla kesiyor gene biraz. Çok az. Ama tabii sert bir şey oldu mu daha rahat keseceğine eminim yani. Kumanda yani anahtarlarınızı kaybettiğinizde, yani zaten anahtarlarınızı kaybettiğiniz zaman abi hani gitse çıkarmaya çalışsanız gene aynı para gelecek. Ve öyle bir şey almak bence çok çok mantıklı temkin amaçlı. Böyle bir ürün de arabanızda veya evinizde bulundurmak mantıklı mı sizce? Aşağıda yorum atarak, beğenerek ve bana abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağlıcakla kalın.